Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır denemek istediğim bir video ile karşınızdayım ve Almanya'da laboratuvarda geçirdiğim bir günümü anlatmaya çalışacağım size. Genel olarak çalışırken çok fazla konuşamadığım için e, videonun arkasından neler yaptığımı anlatmaya çalıştım. Daha sonrasında da yaparken çektiğim videoları böyle üst üste bir araya getirdiğim bir video hazırladım sizin için. E, genel olarak bir hikaye anlatıyor, yani neler yaptığımı, neler e, ile uğraştığım laboratuvarda bir izlenim veriyor diye düşünüyorum. E, tabii hani konuşmaya burada başlamak istedim çünkü hem korona kısıtlamaları sebebiyle hem de laboratuvarda belirli sayıda insan olduğumuz ve kimseyi de çalışırken rahatsız etmek istemediğim için genel olarak konuşma kısımlarını ve hani video başlangıcını evde başlayacağım ama e, hem yolda hem laboratuvarda hem işte yemek molamızda falan neler yaptığımızı hani biraz onları bir araya getirerek bir şey hazırlamaya çalıştım. Umarım sizin için de izlemesi keyifli olur çünkü bu böyle e, vlog denemelerimi üst üste üst üste yaptığım bir dönemdeyim. E, profesyonelleşmeyi umuyorum bu alanda da ama benim için de yeni. O yüzden e, yorumların da benim için önemli. Mutlaka fikrini daha sonrasında videonun aşağısına bırakırsan çok sevinirim. Hazırsan başlayalım.
Laboratuvara giderken güne uzun bir tren yolculuğuyla başlıyorum. Önce yurttan çıkıyorum ve bir tramvaya binip Düsseldorf ana tren istasyonuna doğru yaklaşık yirmi dakika süren bir yola çıkıyorum. Sonrasında Düsseldorf ana istasyonundan Köln Süd ismini verdiğimiz istasyona kadar giden, yani Düsseldorf-Köln arası yaklaşık kırk beş dakika süren bir tren yolculuğum var. Her ne kadar tren aslında hızlı tren olsa da e, aradaki kilometre mesafesi o kadar da kısa değil aslında. O yüzden şehirler arası yolculuk gibi düşünebiliriz. Ama yine de İstanbul'dan e, bir uçtan bir uca gitmekten daha kısa sürüyor aslında. E, ben normalde Düsseldorf Üniversitesi'ne kayıtlıyım master öğrencisi olarak ama bizim programımız Köln Üniversitesi, Düsseldorf Üniversitesi, Max Planck ve Jülich Araştırma Enstitüsü bir arada kurulmuş bir program olduğu için hem Köln'de hem Max Planck'ta hem e, Düsseldorf'ta laboratuvarlarımız var ve benim staj yaptığım laboratuvar Köln'de olduğu için bu sefer ben Köln'e doğru gidiyordum sabahları genel olarak.
Evet, laboratuvarımıza geldik. Burası dört kişinin bir arada çalıştığı bizim araştırma grubumuza ait bir laboratuvar bölümü. Bundan bizim grubumuza ait dört tane var. Genel olarak bütün örneklerimizin, ofis malzemelerimizin, aynı zamanda laboratuvarda kullandığımız bütün malzemelerin bir arada bulunduğu bir alan burası. dört kişi bir arada kullanıyoruz. Buzdolaplarımız, örneklerimizin durduğu soğutucular, bütün sıvı malzemelerimiz, katı malzemelerimiz, her şeyimiz bu alanda. Genel olarak bütün günümüz burada geçiyor diyebilirim. Laboratuvarda bir başka çok uzun süreler vakit geçirdiğimiz kısım da bu steril bench adını verdiğimiz kısım. Bu kısımda sadece belirli oranda temizlenmiş, otoklavlanmış, sıcak basınç ve sıvıyla temizlenmiş, daha sonrasında da etanolle silinmiş örnekler ve e, malzemeler kullanabiliyoruz. Yani tiplerimiz, tüplerimiz ve bütün mikropipetlerimiz ayrı ayrı etanolle silindikten sonra ve her içeri giriş çıkışında da ellerimizi aynı şekilde etanole e, temizledikten sonra kullanabiliyoruz ve çalışma yapabiliyoruz burada. Çünkü buranın içerisinde ayrı bir havalandırma ve daha sonrasında da temizleme sistemi var. Ve burada hazırladığımız örneklerin çeşitli patojenlerle, yani bakteri, mantar, virüs ve benzeri patojenlerle kontamine olmasını engelliyor. Bu özellikle hassas örneklerimiz için ve antibiyotik içermeyen petri kaplarımız için çok önemli ve buranın aynı şekilde steril kalması da çok önemli. O yüzden çok dikkatli ve temiz çalışılmaya çalışılıyor burada. Ama sonucunda e, çoğunlukla herhangi bir problem olmadan kontamine olmamış örneklerimizi hazırlayıp daha sonrasında kendi kültürlerimizde kullanabiliyoruz. Laboratuvarda çalışmaya ve deney prosedürümüzü uygulamaya başlamadan önce özellikle dikkat ettiğimiz bir başka nokta ise elimizde bulunan bütün örnekleri, kullandığımız bütün petri kaplarını ve aynı şekilde bütün tüpleri doğru şekilde etiketlemek.
Çünkü çoğunlukla birden fazla, hatta bazen sayıları ona, yirmiye, otuza, kırka varan örneklerle aynı anda çalışmak zorunda kalıyoruz bir deneyi uygularken. Dolayısıyla bunların doğru kimyasalların doğru zamanlarda eklenmesi, doğru organizasyonda eklenmesi oldukça önemli ve bunların tabii karıştırılmaması da deneyin, e, gidişatı açısından ve doğru sonuç elde etmek için, e, kesinlikle önemli. Dolayısıyla, e, ben burada mesela kendi düzenimi oluşturmak adına bir pembe bir sarı olmak üzere iki tane renk kullanıyorum ve kendi içinde, e, belirlediğim, belirli sayılarla, e, işaretlediğim tüpleri kullanarak doğru sırayla bütün kimyasalları ve topladığım kolonileri eklemeye çalışıyorum tüplere burada. Ki böylece hani hangi tüpe ne eklediğimi bilebiliyorum ve ne zaman eklediğimi bilebiliyorum ve bu oldukça önemli çünkü daha sonrasında bunları doğru şekilde, e, doğru petri kaplarına yerleştirmek için de bu süreye ihtiyacım var. Yani hem, e, deneyim prosedürü açısından hem de benim doğru adımları doğru zamanda yapmam açısından bir düzen halinde etiketlenmiş örnekler kullanmam çok önemli diyebilirim. Laboratuvarda öğlen molalarımızı genelde saat on bir buçuk on iki aralığında veriyoruz ve hep beraber genel olarak çalıştığımız herkesle birlikte bazen hava güzelse bu terasta, bazen de içeride bir seminer odamız var, orada yemek yiyoruz. Çünkü korona kısıtlamaları sebebiyle belirli alanlarda bir arada bulunmamız yasak. O yüzden açık havadayken güzel oluyor ve terasımız oldukça güzel aslında. Köln'ün küçük bir kısmını görse de ve tam karşısında öğrenci yurtları olsa da yine de hani manzarası ve temiz havadaki hali oldukça keyifli bence.
Ve hep beraber normal yemeğimizi yiyoruz, sohbet ediyoruz. Bazen Almanca, bazen İngilizce. Güzel bir iletişim şeyi oluyor bizim için de. Yaklaşık bir saate yakın mola vermiş oluyoruz her gün diyebilirim. Öğlen yemeğinden sonra işlerimizin başına tekrardan geri dönüyoruz tabii ki. Genelde saat birde çoktan tekrar çalışmaya başlamış oluyoruz. Ee, bu noktada genelde ya yarın için örnekler hazırlıyor oluyoruz akşamüstü, ya sabahtan başlattığımız deney prosedürünün devamını getiriyoruz, ya da başka bir prosedüre başlıyoruz ki bir an önce aradan çıksın ve yarına kalmasın gibi aslında. Ve oldukça da verimli oluyor diyebilirim o aralıkta. Çünkü saat genelde dörde kadar falan çalışmaya devam ediyorum ben. Ee, burada ben maya mantarlarıyla çalışıyorum ve maya mantarlarını transforme ettikten sonra petri kaplarında belirli kültürlerde büyütmüştük. Transformasyonu kontrol etmek için, yani gen aktarımını kontrol etmek için e, belirli kültürler hazırlayıp onları büyütmüştük. Sabahtan ben seçtiğim kolonileri e, çeşitli sıvılar ve kimyasallar içerisinde çözdürdükten sonra konsantrasyonlarını ölçtüm. Böylece e, hazırladığım örneklerin ne kadar maya mantarı içerdiğini bilmek adına, yani sayısal miktarını, oransal miktarını bilmek için. Daha sonrasında da bunları yeast to hybrid assay dediğimiz e, prosedürde kullanmak için şimdi hazırlıyorum. Daha sonrasında bunları başka petri kaplarına e, doğru oranlarda yaklaşık on mikrolitre oranlarında ekleyip belirli bir düzende tekrardan inkübasyonda büyümeye bırakacağım. Yaklaşık yirmi sekiz derecede yaklaşık bir hafta büyüyecekler diyebilirim. Ve bunun sonucunda eklediğimiz plazmitlerin ve bu plazmitlerin, e, kodladığı proteinlerin birbiriyle etkileşip etkileşmediğini test edeceğiz aslında. Ama dediğim gibi bu sonucunun yaklaşık bir hafta içerisinde alınabildiği bir süreç ve transformasyon kısmında katarsak ki burada da kültürlerin büyümesi yine üç beş günden fazla sürmüştü. Bakteri transformasyonu gibi yaptığımızın ertesi günü büyümüyor maalesef. E, dolayısıyla yaklaşık on günlük bir prosedür sonucunda sonuçlarımızı gözlemleyip, e, plate'lerimizin, petri kaplarımızın fotoğraflarını çekebiliyoruz. Ama oldukça, e, etkili sonuçlar verdiğini söylemeliyim çeşitli konuları test etmek için ve protein-protein etkileşimlerini aynı şekilde çözmek için oldukça etkili bir yöntemmiş. Ben bu yöntemi Boğaziçi'ndeyken hiç kullanmamıştım. Burada, e, laboratuvar rotasyonumu yaparken öğrendim. Bu laboratuvarda oldukça fazla kullanılıyor. Çeşitli proteinlerin incelenmesinde ayrı ayrı kullanılıyor. Öğrendiğim için oldukça mutluyum gerçekten. Bayağı etkili ve, e, sık sık kullanılabilecek bir yöntem gibi duruyor diyebilirim.
Sabah altı buçukta uyanıp yedi buçukta evden çıkarak başlayan günüm genel olarak dört dört buçukta laboratuvardan çıkıp tren istasyonuna gitmemle sonlanıyor diyebilirim. Yine bir, bir buçuk saatlik bir yol sonunda Düsseldorf ana istasyonuna varıyorum ve oradan da kendi evime giden tramvaya binip eve geliyorum. Eve gelip üstümü başımı değiştirip temizlenip tekrar oturmam e, saat altı, altı çeyreğe kadar buluyor çoğu zaman. Daha sonrasında da bir şeyler atıştırıyorum. Ertesi günü okumam gereken bir şeyler varsa onları yapıyorum. Ve daha sonrasında da işte bir şeyler seyredip dinlenmeye çalışıyorum ki ertesi gün saat altı buçukta yine aynı enerjiyle kalkabileyim. Genel olarak günüm bu şekilde geçiyor. Yol boyunca bir şeyler okumaktan, genelde dergi, kitap bir şeyler okumaktan, bazen de telefondan bir şeyler seyretmekten, bazen de sadece dışarıyı seyrederek müzik dinlemekten hoşlanıyorum ama genel olarak bu şekilde gidiyor diyebilirim. Yoldaki zamanımı olduğunca, olabildiğince efektif kullanmaya çalışıyorum. Ama bazen tabii insanın canı her şeyi aynı anda yapmak istemiyor. Genel olarak bir laboratuvar günüm bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım istediğim gibi editleyebilmişimdir ve izlemek sizin için keyifli olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpücükler.